Ankara'da iki bin on dört yılından beri gayrimenkul ve emlak sektöründe hizmet veren Hüseyin Güler'e ait bir işletmeyi getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza. Altındağ, Mamak ve Keçiören'de emlak danışmanlık hizmeti veren işletmenin hedefleri arasında ikinci şubeyi Ovacık bölgesine açarak o bölgeye de hizmet sunmak yer almaktadır. Ticaret alanında tecrübeli bir geçmişi bulunan işletme, yurt dışı bağlantılı olarak da hizmet sunmaktadır. Güven esaslı çalışan işletmede araç takasıyla da gayrimenkul satışı yapılmaktadır. Konut satışlarında Yasin Abacı, arsa satışlarında ise Kürşat Coşkun danışmanlık hizmeti sunmaktadır.